Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars arkadaşlar kostümü al savaş serisinin bölümü iki arkadaşlar. Biri çekmiştim. Şimdi ikiyi de çekeyim dedim arkadaşlar. Bugünkü karakter hangi kostümümüz var? Nerede Carl? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte domuz binicisi Carl var. Bunu almıştı. Bu şimdi hesap arkadaşlar benim değildi. Benim bir arkadaşım vardı ve hesabı bana bir hesap verecekti arkadaşlar. Verdi, sonra ikinci hesabı vereyim dedi. Tamam dedim. Aldım arkadaşlar, benim hesap şimdi Supercell'e bağlı değil. Bunun da ikinci hesabı vardı Pirex. Dedi tamam sana vereyim, ben kabul ettim. Bugünkü kostümümüz domuz binicisi Carl. Deneyeceğiz, yenme animasyonu, kaybetme animasyonu göreceğiz. Size bir kulüp söyleyeceğim arkadaşlar. King Star, gelin bu kulübe, ben de varım. dokuz şimdi bir boş odayı kapattım arkadaşlar. Boş oda herkes çıktı dedim. Yeni kulüp bu arkadaşlar, gelin. Şimdi ilk yenme animasyonu göreceksiniz. Kaybetme animasyonu. Devamını isterseniz bu videoya on like gelecek arkadaşlar. on like. İsnaiden. Şimdi biraz durak internet. Aa bak orada biri var. Seni alır mıyız? Alırız ya. Böyle sen bir kaçma. Arkadaşlar biraz internette internet kasıyor. Özür dilerim. Dur ya. Dur burada bekleme, tamam kendine geldi. Tamam arkadaşlar, şimdi kaybetme animasyonunu göreceğiz. Carl'a benziyor arkadaşlar. Carl'la böyle vuruyor. Şimdi şimdi yenme animasyonu göreceğiz. Sonra arkadaşlar iki, bir kez oynarız, videoyu bitiririz. Böyle. Artık videolar bu bu hesaptan gelecek. Şimdi yürü. Şimdi arkadaşlar internet biraz kasabilir. Özür dilerim, dislike atmayın. Bak bak bak, işte orada bedavadan yük. Ben alırım. Bak. Hoppa. Aldım. Bana bulaşmayın. Bana bulaşanı ben de bulaşırım. Değil mi? Sıcak egzoz. Gel lan, sen kime şekil yapıyorsun? Ana arkadaşlar ulti attı bize. Dur burada bekleyek. Bunları alak arkadaşlar. Hoppa, bunları da aldık. sekiz bit. Öyle yok yok yok. Bul öldürdü bizim öküzümüz. Tamam. Ha, oraya bir gel. Senin kafanda patlatayım. Sıcak egzoz bırakak mı arkadaşlar? Götüm alev alev olsun. Özür dilerim. Her yer alev oluyor. Alev oluyor.
Böylemiş sıcak egzoz. Neredesiniz lan düşmanlar? Ana Rosa lan hesaplaşmaya kaldık. Gel Rosa abi, gel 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 gel. Anne bunun tırsıyor. İkinci olduk. Bakalım yenme animasyonu nasıl? Ya Carl'a çok benziyor arkadaşlar. Carl'ın aynısı bu da. Ama kostümümüz böyle bugünkü kostüm. Hadi bir maç daha bununla oynayalım. Videoyu bitirek. Dur bu sefer de bu defa uçan kancayı alak. Hadi devam edelim. Opega mister Eight. Dün arkadaşlar bilgilendirme videosu zaten atmıştım yeni art hesabımızın değişikliğini olduğunu. Bak orada da bir Carl dostum var. Gel Carl. Bak ben vurdum Carl'a. Ana kaç arkadaşlar, bu bin vuruyor. Vallahi bu bizi yer bitirir. Bir gelecek oradan bak eminim. Hadi gel. Şimdi kaybetmene gelmesini zaten gördük. Şimdi artık bir şey kalmadı. Biz şimdi bunu öylesine oynayacağız. Biz uçuyoruz. Arkadaşlar anladım. Düşman yerine bunu az atıyoruz, kaçıyoruz. Gel lan. Vur vur. Ana ya sıkıştırdı orada. Arkadaşlar ben bu kostümü çok seviyorum. Shelly'nin en çok sevdiğim kostüm bu. beş kupada gelsin. on altı jeton katlayıcımız da gelsin. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi kapatak. Mobizen'i kapatacağım arkadaşlar. Bir dokunduğum açılsın.